Çok önemli bir yazar var. İsrail asıllı Harari, ünlü. Diyor ki bundan sonra diyor insanlar bambaşka bir cins olacak.
Noah Harari.
Ve bildiğiniz insanın bu hali son kez, yani Homo sapiens denilen insan tanımının son halini görüyorsunuz diyor. Ben de buna Digi Sapiens diye bir referansla karşılık veriyorum. Bundan sonra diyor insanlar bağımsız olmayacak, bağımlı olarak bir üst yönetim tarafından yönetilecek diyor. Bunlara katılıyor musun?
Büyük oranda eğer işler şu anda işte senin üst akıl dediğin ve genellikle aslında benim böyle biraz zamanın ruhuna bağladığım bir gidişat var. O gidişat insanın sınırlarını zorlayan bir tüketim medeniyetini zorunlu kıldığı için, tüketim ve hız medeniyeti, insan bu bedenle, bu zihinle bu ritme dayanamayacak. Bu çok aşikar. Bunu biz 50 yıldır bilim kurgu romanlarında falan okuyoruz zaten. Ve insan bedeninin modifikasyonu, yani insanın arzularına uygun bir beden dönüştürmesi hep insanların hayali. Hiç böyle yiyip doymayan ama kilo da almayan, her türlü işte istediğini yapıp da bir türlü yaşlanmayan ya da sakatlanmayan bedenler bilim kurgunun favori konuları arasında. Şimdi özellikle yıldızlar arası yolculuklar gibi içinde yaşadığımız dünyayı yaşanmaz hale getirmemizden kaynaklı yeni hedeflerimiz var. İşte uzayda mülk edinme vesaire ya da istasyonlar kurup biraz orada zaman geçirebilme gibi hedefler. En büyük takıldıkları nokta insan bedeninin sınırlıkları. Özellikle de globalleşen, bu küreselleşen dijital ağ çok fazla veriyi işlediğinde biz bu veriyle baş edemeyecek kadar zayıf donanımlı yaratıklar olarak kalıyoruz kendi yarattığımız teknolojinin karşısında. Dolayısıyla burada gerçekten muhtemelen dünya tarihinde insanın yaptığı en aptalca şeyi muhakkak yapacağız. Yani kafaya takmış durumdayız. Kendi yarattığımız teknolojiye kul olmak için elimizden geleni yapacağız. Tabii insanların ekserini, çoğunu bu teknolojiye kul eden bazı efendiler bundan bir çıkar öngörüyorlar. Fakat maalesef yani her devirde Nemrut'un kule hikayesinden de ilham alabilirsiniz. Ta oralardan gelen azgınlaşmış insanın, yani kendini kaybedip kendini tanrı zanneden insanın başına neler geldiğini hem işte dini anlatılarda, masallarda, ezoterik literatürde her tarafta sürekli duyarız, okuruz ama ders almayız biz bunlardan. Aynı şey yine oluyor. Harari haklı. Böyle giderse işler o tarafa doğru mecburen dönüşecek. Ray Kurzweil'ın işte kitaplarında sürekli ima ettiği, işte şimdi bugünün büyük teknofelsefecilerinin işte biraz Dennett gibi, Pinker gibi yavaş yavaş işaret etmeye başladıkları kısım biraz bu tarafa doğru gidiyor.
Ama ben her zaman kaostan umutlu bir insanım. Kaostan ne kastediyorum? 2 ay önce işte bir televizyonda ya da bir ortamda konuşurken deseydik ki böyle bir salgın dünyayı kasıp kavuracak ya da 3 ay önce, hadi canım olurdu. Hiç kimse böyle bir şey ihtimal vermezdi.
Evet.
Ama bir anda oldu. Şimdi bu, tekrar edeyim, çok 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 biyolojik zararı düşük, öldürücülük oranı düşük, minik bir uyarı, hafif kulak çekme gibi bir uyarı. Bunun çok daha serti olabilirdi ki hala olabilir. Yani öyle bir ihtimal ortadan kalkmış değil. Yani bu bir işte dünyaya gök taşı çarpması bilmem ne falan, bu tarz büyük felaketler hala ihtimal dışı değil. Ya bunların aklımıza gelmeyecek daha çok fazla ihtimal var. Şunu söylemeye çalışıyorum. Murphy yasaları derler ya, biz böyle doğrusal bir tarih algısıyla yıkanmıştır beynimiz genellikle.
Hı. Evet.
Öyle zannederiz tarihi. Halbuki tarih öyle bir şey değildir. Tarih gittikçe de yani beni daha çok ikna ediyor. İşte bugün Instagram'dan tekrar üniversitede okuduğum bir kitabı okumaya başladım.
Evet.
Instagram'da kitap okuma saatleri yapıyorduk. Orada okuduğum kitap Entropi kitabı mesela.
Muhteşem.
O kitap çok iyidir. Ben üniversitedeyken bütün hani ayarlarımı bozmuştu. Ve oradaki esas mesele bizim bu doğrusal ve gelişmeci tarih algımızın aslında tamamen bize dayatılmış modern bir yapılanma, bir zihin yapısı oldu. Ve aslında Antik Yunan'dan işte İslam medeniyetine kadar, işte Ortaçağ Hristiyan düşüncesine kadar birçok yerde insanın bozucu ve yıkıcı tabiatına vurgu yapacak şekilde medeniyetin aslında insanlıktan ayrılma, tabiattan ve insanlıktan kopuş yolunda bir çözülme anlamına geldiğini öğreten derin bir öğreti var. Ve ben bu öğretiyi çok anlamlı buluyorum. Çünkü bugün yüksek binalarımızda, hızlı trenlerimizde, cep telefonlarımızda, bu teknolojilerimizde, şurada burada başı dönmüş vaziyette biz eğlenirken doğada neler olabileceğine dair hiç fikrimiz yok.
Evet.
Bakın bu küçücük uyarı eğer bize yine öğretmezse çok daha büyük bir tokat, ağzımızı burnumuzu Allah korusun dağıtarak bunu bize öğretecek. Çünkü tabiatla kavga edilmez. Yani ister adına kozmos deyin, ister Allah deyin, ister işte evrenin yüce mimarı deyin, ne derseniz deyin, arka planda çalışan bu orkestranın büyüklüğünden bir haberseniz, ki insan maalesef hep bunu unutuyor. İnsan nisyan ile malumdur, unutur yani. Ve neticede tokadı yiyecek ve yiyor. Şimdi lineer tarih algısında Harari haklı. Oraya doğru gidiyor. Ama muhtemelen gidemeyecek kadar çok kaynak tüketiyoruz. Çok fazla kirletiyoruz. Yani bakın geçenlerde yine arkadaşlarımızla toplandık ve şu anda bir grup arkadaşım ciddi olarak bu meseleye teknik anlamda kafa yoruyor. Yaz sonuna doğru çok ciddi bir gıda sorunuyla karşı karşıya kalacağız. Böyle bir risk var. Yani gıdamız, yiyeceğimiz.
Tarıma dönmek için de sizin hep uyardığınız o tarıma dönmek için, toprakla haşır neşir olmak için de çok önemli bir zaman bu zaman, değil mi? Bu süreç hocam.
Bireysel olarak öyle, fakat bir sıkıntı daha var. Özellikle şöyle özetlemeye çalışayım. Şimdi biz işte İstanbul'da yaşıyorum ben ve İstanbul'da 365 gün her türlü meyve sebze bulabiliyorsunuz. Bu nasıl mümkün oluyor? Türkiye'nin değişik yerlerinden ve hatta dünyanın değişik yerlerinden çok kompleks tedarik zincirleriyle bizim soframıza bir takım ürünler geliyor.
Hı hı.
Bunların hemen hemen hiçbiri benim yaşadığım yerde yetişmiyor. Yani buranın havasında, suyunda değil, başka bir yerde yetişen malzemeler. Ve tabiatta beslenmede bir denge vardır. Her canlı kendi ekosisteminin ürünleriyle beslenmelidir ki o karşılıklı alışverişlerde biz buna biyolojide koevolüsyon deriz. Yani birlikte evrilme.
Hı hı.
O bitki de, o canlı da, o böcek de hepsi bir arada bir ortak ekosistemin elemanları olarak evrilirler ve birbirlerine bir fayda zinciri içerisinde şekillendirilirler. Şimdi biz bu sistemi bozduk. Arada devasa tedarik zincirleri var ve çok çok enteresan bir rapor paylaştı arkadaşlarım benimle. Bu krizden önce her sene İstanbul'a gelen gıdanın dörtte biri, %25'i çöp oluyor. Yani israf ediliyor. Ve milyarlarca liralık bir kayıptan bahsediyoruz her sene. Sadece çürüyen, işte işe yaramayan, yolda dökülen gıdadan. Şimdi bu tedarik zincirleri şunlar bunlar bu yeni durumumuz itibariyle ciddi sekteye uğramış durumda. İşte tarlalarda tohum ekecek, işte yarın bir gün biçecek insan bulmakta zorlanıyoruz vesaire vesaire. Bir sarı ve kırmızı alarm meselesi söz konusu. Allah korusun 3-5 ay sonra hakikaten yiyecek bir şey bulamamaya başladığımızda, yani kendimiz bir şeyler ekip dikip yetiştirmek durumunda kalırsak eğer, yani öyle bir işte 2021'e doğru gidecek olursak, nerede kaldı yapay zeka, nerede kaldı beden modifikasyonu, nerede kaldı bilmem.
Evet, evet.
Büyük devletler işte şu anda meşhur TED konuşmaları zinciri TED Connect diye bir seri yapıyor. Ben elimden geldiğince takip etmeye çalışıyorum. Amerika panik halinde. Yani Amerika dünyanın dev işte parasal gücü ve hepimizin kullandığı para biriminin sahibi neredeyse çatırtıyor.
Hı hı.
Yani şu anda bu olan şeyle baş etmek Amerika gibi dünyaya borçla yaşayan bir ülke için tahayyül edilemez bir şey. Yani biz hep kazandığından fazlasını yiyen bir mahalle esnafı gibiyiz. Şu anda hiç kazanç da yok. Yani her şey durdu. İşte ben ekonomiyi çok iyi bilmem ama dengeler darmadağın. Neticede bu çizilen resme gidiş yolunda bazı sorunlarımız olacak ve bu sorunlar gittikçe artacak. Benim burada dikkat çekmeye çalıştığım konu hep şu. İnsan kendisinin ne olduğunu bilirse hem bireysel düzeyde hem toplumsal düzeyde bunlardan en az zararlı çıkacak. Hatta bu gidişatı durdurup tersine çevirme kudreti hala var. Çünkü insan gerçekten büyük işler başarabilecek bir varlık, potansiyeli öyle. Ama ne olduğunu hatırlarsa, işte fabrikaya diye anlattığım şey bedenen ve zihnen ayarları, bir de insanın beden ve zihnini aşan, bizim manevi dediğimiz, işte bu öyküsel dediğimiz bir tarafı var, ezoterik bir tarafı var.
Hı hı.
O tarafıyla yapabileceklerinin ve tabii ki bu beden ve zihin gücüyle yapabileceklerinin sınırı yok. Yeter, yeter ki ne için inşa edildiğini, ne için yaratıldığını unutmasın, fıtratından uzağa düşmesin.
Şu anki medeniyetin temel sorunu insanın ne olduğunu unutmasıdır. Hep söylüyorum. Hatırlatıyorlar, İnşallah hatırlayabiliriz. Bedeni kurcalayacağım, buraya çip takacağım bilmem ne, bunları düşünmek kolay tabii.
İnşallah.
Bunlar bir çocuğun jiletle oynamasına benziyor. İnsan insanı hiç anlamadı ama onu modifiye etmeye çalışıyor. Küçük çocuklar açıyorlar ya televizyonları bilmem neleri, sonra bozup bir daha birleştiremiyorlar.
Evet, evet.
Biraz ona benziyoruz maalesef. Sonumuz hayır olsun.
İnşallah. Şimdi.